Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu videoda e, kısacık bir Kore video, ay, Kore diyaloğu çekeceğim. Yani Korece konuşacağız. Ee, Ajda'yla Bel, neydi? Beliz'in. Ajda ile Beliz'in bir konuşması var burada. Beliz okula yeni geldi ve Ajda ile beraber taş, e, taş, Ajda ile beraber e, tanışacaklar. Bakalım onları neler bekliyor. Hadi bakalım izleyelim. 안녕하세요. 안녕하세요. 아, 잠깐만요. 안녕하세요. 저는 아ਜ다. 안녕하세요. 반가워요. 저도 매우 기쁩니다. 혼자만 어떻습니까? 아니요. 그쪽과 함께 왔습니다. 네, 더벌렉습니다. 안녕히 계세요. Evet arkadaşlar, benim videom bu şekildeydi. Çok hızlı böyle şor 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 diye geçmiş olabilir. Ama e, bence çok güzel oldu. Ben inşallah beğenmişsinizdir. Ama beğenmediyseniz bile e, ben sizi çok seviyorum. Ve sizi yani hayatı seviyorum. Ben her şeyi seviyorum işte. <laughs> Neyse. E, beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı da sakın ama sakın unutmayın. Instagram hesabım var benim, bir Instagram'ım var. Instagram hesabım da m n d nokta video. Oradan da beni takip edebilir ve bana ulaşabilirsiniz. Yorumlarda ne tür videolar istediklerinizi de yazabilirsiniz. Görüşmek üzere.